Muhalefet açıklama yapıyorlar. Bir komite kuracaklarmış. E bu komite Cumhurbaşkanlığı yönetecekmiş. Ya Cumhurbaşkanı seçilen adam elli artı birle seçilecek. Sen yüzde bir iki oy alan bir partisin. Seni mi dinleyecek ya? Temel Karamollaoğlu'na mı soracak yani Cumhurbaşkanı seçilecek kişi? Böyle çocuk oyuncağı gibi. Babacan'a mı soracak? Yani Cumhurbaşkanı bir yere birini atayacak. Merkez Bankası Başkanı atayacak. Hadi Kılıçdaroğlu'na sorayım. Hadi yetmedi Meral Akşener'e sorayım. Temel Bey'e sorayım. Ahmet Davutoğlu'na sorayım. Ali Babacan'a sorayım. Böyle mi olacak?
Şanlıurfa'nın ciğeri varken, kebabı varken, dünyaca meşhur mutfağı varken, Amerika'ya FETÖ'cülerle benzin istasyonlarında hamburger yemeye gidenler bu şehri hak ettiği şekilde sevemez. İktidara giden yolu benim dili dualı Urfalı kardeşlerimin desteği yerine Londra'daki karanlık lobilerin icazetinde arayanlar bu şehrin temsil ettiği manayı idrak edemez. Türkiye'nin kendi ekonomi programına kafa yormak yerine ithal ekonomi komiserlerine bel bağlayanlar bu ülkenin de bu şehrin de geleceğine ışık tutamaz. Kaset kumpasıyla getirildikleri genel başkanlık koltuklarını korumak için her yolu mübah görenler Urfa'ya şanlı ünvanını kazandıran mücadele ruhunu kavrayamaz. Allah aşkına ekmeğini yediği, suyunu içtiği, ülkesini yabancılara şikayet edenler şu mısralardaki vatan sevgisini yüreğinde hissedebilir mi? Ben ölüm. Düşman kurşunundan ben ölüm. Ay yıldızlı bayrak için ben ölüm. Dumanlı dağlar, gülü bahçalı bağlar, şirin Urfa'm için ben ölüm. C H P ve şürekasının savunma sanayi başta olmak üzere yürütülen bu stratejik projeleri sürdürme iradesi de kabiliyeti de yoktur. Bırakın devam ettirmeyi. Nükleer santralden İHA ve SİHA'lara kadar yapılan işlere düşmanlıklarını şimdiye kadar defalarca göstermişlerdir. Maşallah. Geçenlerde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızdan bir heyet Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'ni gezmeye gittiler. Ve giderken de yanlarında muhalefetten de birilerini aldılar. Ve nükleer enerji santralini görünce bunlar bayağı orada takdirde bulundular.
Tebrikte bulundular. Fakat Ankara'ya döndükten sonra bu defa Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nin aleyhinde konuşmaya başladılar. Bu muhalefet böyle bir muhalefet. Bunlardan bir şey olmaz. Onun için biz ne yaptığımıza, ne yapacağımıza ve bütün bunların söylediklerine kulak tıkayıp yolumuza ne yapacağız? Devam edeceğiz. Aynı durum ülkemizin FETÖ ve P K K terör örgütleriyle bunların yurt dışındaki uzantılarına karşı yürüttüğü terörle mücadele operasyonları içinde geçerlidir. Kendisine istihza ile söylediğimiz Bay Kemal ifadesini bile sahiplenecek kadar idrak yoksunu bu zatın ve masadaki ortaklarının ne terörle mücadele gibi bir öncelikleri, ne sınırlarımızı güvenli hale getirmek gibi bir dertleri, ne de milletimizin çıkarlarını savunmak gibi bir meseleleri vardır. Değerli kardeşlerim, bunlar şimdi seçim geliyor. Dört tane başlık üzerinde duracaklar. Nedir? İşte devamlı dinlediğiniz ekonomi. Nedir? İşte bunlar yine bu süreç içerisinde özellikle diplomasi. Nedir? Yine en çok başarılı olduğumuz alanlardan bir tanesi terörle mücadele. Nedir? Bir de üzerinde duracakları bunların mülteci meselesi. Şu anda ülkemizdeki mülteci sorunuyla ilgili bunlar ileri geri yalan yanlış her şeyi söyleyecekler. Akşam başka, sabah başka. Bunlarda yalan en rahat kullanılan, en rahat konuşulan bir şey. Bay Kemal bunu yaptığı gibi yanındaki şürekası da aynı şeyi yapıyor. Ama biz doğru olanı söyleyeceğiz. Bunların böyle bir dertleri olsa Y P G'li teröristleri topraklarını savunan insanlar olarak tarif etmezlerdi. Böyle bir niyetleri olsa terör örgütüyle arasına mesafe koyamayanlarla gizli kapaklı bakanlık pazarlığı yapmazlardı. Böyle bir hassasiyetleri olsa kontrollü darbe diyerek on beş Temmuz kıyamını kötülemez, FETÖ'cü hain söylemleriyle kendi devletlerine iftira atmazlardı. Millete hizmet gibi bir amaçları olsa ülke ülke gezip Türkiye'yi yabancılara şikayet etmezlerdi. Milli irade gibi prensipleri olsa küresel vesayet odaklarına bel bağlamaz, büyükelçiliklerden icazet dilenmezlerdi.
Bay Kemal ve şürekası ülkenin bekasını ilgilendiren bu meselelerdeki tavırlarıyla milli ve yerli bir muhalefet anlayışına sahip olmadıklarını, Türkiye'nin hak ve hukukunu gözetemeyeceklerini ortaya koymuşlardır. Bunların siyasetteki tek kutsalı işgal ettikleri konumlardır. Yoksa Türkiye kaybetmiş, millet sıkıntıya düşmüş, demokrasi yara almış, ekonomi zarar görmüş, ülke düşmanları mutlu olmuş, terör örgütleri palazlanmış, hasılı seksen beş milyon için önemli olan hiçbir şey bu zat ve ortaklarının umurunda değildir. Aziz kardeşlerim, Türkiye'nin, aziz kardeşlerim, Türkiye'nin bu yıkım ekibinin insafına kalmaması ve başladığı projeleri bitirebilmesi bizlerin göstereceği çabaya bağlıdır. Biz yedi yirmi dört sahada olur, işi sıkı tutarsak Allah'ın izniyle altılı masa denilen paravan yapı emellerine ulaşamaz. Ama bizim bıraktığımız zerre misali boşluk da yalan ve iftira siyasetiyle unutmayın, anında doldurulacaktır. Yapmamız gereken her bir insanımızın kapısını çalmak, derdini dinlemek, beklentisini öğrenmek ve kalplerde yer edinmektir.